Sözlerime başlamadan evvel küçük bir sürçülisanı düzeltmek istiyorum. Takdimci arkadaş kusura bakmazsa. Ta bin dokuz yüz ellili yıllardan beri Müslüman Türk hüviyetinin karşısında olan kimseler bizim faaliyetlerimize temas ettikleri hemen her vesile ile ismimizi kasten Mısırlıoğlu diye yazmışlardır. O günlerin şartlarında bununla sanki Mısır'dan gelmiş aslı Arap olan bir aileye mensupmuşum gibi bir tedaiden kendi davaları hesabına bir faide umarlar ve bundan dolayı da Mısıroğlu demezler, Mısırlıoğlu derler. Daha bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Hürriyet gazetesi Osmanoğulların Dramı isimli kitabımdan dolayı Atatürk düşmanına nasıl ödül verirsin diye Özal'a hücum ederken bile elinin altındaki kitabın üzerinde yazılı olan Mısıroğlu kelimesini kasten Mısırlıoğlu suretinde tebdil ederek yazmış. Mısıroğlu kelimesini kasten Mısırlıoğlu suretinde tebdil ederek yazmış. Bunda bir kasıt vardır arkadaşın ifadesinde bir kasıt olmasa da, sürçülisan olsa da. Ben öz be öz Türk'üm, Oğuz'um. Bu Arap'ı hakir görmek için söylemiyorum. Allah'ın yaratması öyledir ve Türklerin de İslamiyet'e yaptığı hizmetlerle çocukluk yaşımdan beri iftihar ede gelmişimdir. Gene de iftihar ediyorum. Ölçüm İslam'dır. İslam'ın ölçüsü içinde Türk milletini methetmek de imanın bir icabıdır. Çünkü tarih içinde hiçbir millet bizim milletimizin İslam'a yaptığı hizmeti yapmamış veya yapamamıştır.